Diye. Mesela eş, iş, üş. Bizim elif, B, T, S var. S, peltek, F, is, üf gibi. Bizim sin var. Es, is, üs. Kaf var. Eku, iku, üku diye. Gayn var. Eğ, iğ, üğ gibi bunlara böyle bir oturtma yaparsak tek tek döneceğiz ama böyle tek tek dönelim ki söyleyemiyorsak, bir harf dönmüyorsa o dilimizin dönmemesinden kaynaklanıyor. Mesela Hüseyin abinin oldu yaptığı gibi dili dönmediğinden, ha orayı biliyor ama dili dönmüyor. Dili dönmeyince ne yapıyor? Bu sefer o şeyi çıkaramıyorsun ki kardeşim. Dil dönmüyor. Nasıl çıkaracaksın?
Zaten en büyük kayıp ondan mı?
Tabii en büyük kayıp o.
En büyük kaybımız o zaten.
Şimdi Kur'an-ı Kerim alfabesindeki harflerin şekilleri, şemalleri, çıkışlarıyla birlikte tam oturduğu anda o zaman senin şey konuşman bile değişecek zaten. Türkçe konuşman değişecek o zaman. Biz bakma şey konuşurken bile birbirimizle konuşurken harfleri yiyoruz yani farkında olmadan. Ne yapacağım diyor, ne yapacağım?
Evet. Ne yapacaksın?
Ne yapacağım değil mi?
Ne yapacağım, ne örüyor?
Ya o yöresel şey değil de ne yapacağım? Şey Adnan abi buyur abi. Bekletmeyelim Adnan abi. Evet. Kureyş.
İlafi Kureyş liilafihim rihlete şitâi ve sayf felyabudu rabbi hazel beyt ellezî et'amehum min cu'in ve amenehum min kavf.
Min havf.
Min havf.
Ve amenehum değil mi? Ve amenehum. Onları da atamadık bir türlü. Atalım.
Ve amenehum doğru.
Ve amenehum min havf.
Min havf.
Adnan abi yenge.
Era'eytellezî yükezzibu biddin.
Fezelikellezî yed'u'l yetim.
Fezalikellezî yed'u'l yetim.
Ve lâ yahuddu alâ ta'amil miskin.
Ve lâ yahuddu alâ ta'amil miskin.
Feveylül lil musallin.
Feveylül lil musallin.
Ellezîne hum an salatihim sâhûn.
Ellezîne hum an salatihim sâhûn.
Ellezîne hum yurâûne ve yemne'ûnel mâ'ûn.
Ellezîne hum yurâûne ve yemne'ûnel mâ'ûn.
Gibi ellezîne hum yurâûne ve yemne'ûne.
Ra'eytellezî yükezzibu biddin fezalikellezî yed'u'l yetim ve lâ yahuddu alâ ta'amil miskin feveylül lil musallin ellezîne hum an salahatihim sahun ellezîne hum yurâûne ve yemne'ûnel mâ'un.
Evet. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
İnna a'taynâkel kevser.
İnna a'taynâkel
Fesalli li rabbike venhar.
Fesalli li rabbike venhar.
İnne şâni'eke huvel ebter.
İnne şâni'eke huvel ebter.
Buyur çivi dünyası.
Bismillahirrahmanirrahim.
Hüseyin abi.
İnna e'deynâkel kevser. Feselli li rabbike venhar. İnne şâni'eke huvel ebter.
Tamam. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bak doğru. Düzgün oldu. Çekiyor bak.
Bak tamam. Bismillahirrahmanirrahim.
İnternete verecek hadi.
Ya önemli değil. Yanlış da okursan hatıra kalacak. Sen bakıp dinleyince güleceğim tabii.
Kul ya eyyühel kafirine la abidune ma ta'abüd ve la entum abidune ma abüd ve la en abidune ma abüd ve la entum abidune ma abüd lekum dinikum veliyedi.
Şimdi Anadolu'dan daha önce anlatmış mıydım bunu bilmiyorum da neyse anlatayım yine.
Anlat hocam.
Anadolu'dan gencin birisi çıkıyor yola, İstanbul'a geliyor okumaya, tahsil yapmaya geliyor. Tabi o zaman Fatih Camii ve Fatih Camii etrafında bulunan külliyeler okul. O zamanın medreseleri. Oraya kaydını yaptırıyor derken tahsil hayatı başlıyor. Tabi tahsil hayatı başlıyor başlamasına ama bizim Anadolu'lu Ahmet derse devam ediyor, ediyor, ediyor derken sezon bitiyor, Ahmet hala dergahta, okulda. Tabi onun bir alt devreleri geliyor. Ahmet inatla durmaya devam ediyor. Ben bu işi yapacağım, okuyacağım, okuyacağım diyor. Fakat yıllar birbirini kovalıyor. Ahmet'in üstüne belki 4-5 tane kadro gelip geçip gidiyor. Hani var ya askerde devre var ya.
Ya benim gibi, Benim gibi işte.
Ha. Şimdi yok, sen benim gibi deme. Bizim Ahmet tabi bundan artık mahcup olmaya başlıyor.
Her gelenin altında şey yapıyor.
Tabi gelen gitti, gelen gitti. Bir gün kendi kendine karar veriyor. Diyor ki hocama söyleyeyim, bu iş olmayacak diyor ya. Ben bu işi yapamayacağım herhalde diyor. Hocama söyleyeyim, buradan ayrılayım, gideyim diyor. <clears throat> Neyse, hocasına gelir der ki hocam bana müsaade edin, ben size de gelenlere de artık mahcup olmaya başladım. Ben bu işi yapamıyorum, olmuyor hocam diyor. Yani okuyamayacağım ben diyor. Hocası diyor ki Ahmet'im diyor, karar senin. Buyur yol senin, sen bilirsin. Gitmek istiyorsan git diyor o zaman. Bizim Ahmet tabii düşer yola.
Köyüne doğru yürüye yürüye, işte araç bulursa biniyor gidiyor, bulamazsa yürüye yürüye devam edip gidiyor. Derken akşam oluyor. Bir arazide, bir dağlık bölgeden geçerken diyor ki şu kayalıkların dibinde bir taşın kovuğunda veya bir mağarada kalayım da geceyi geçireyim, sabaha diyor devam ederim. <clears throat> Neyse Ahmet'im gelir, o mağaraya sığınır. Orada azığını mazığını çıkarır işte, namazını ibadetini yapar, bir şeylerini yer derken uzanır yatar. Sabahın ilk ışıklarıyla böyle gözünü açar.
Tabii sabah namazına kalk.
Sabahın ilk ışıklarıyla açar gözünü. Tabi böyle sırt üstü yatmış ya, o kayaların arasından bir damla Selahattin abi yavaşça süzülüyor, tık düşüyor aşağı bir kayanın üstüne. Tabi yavaş bir ağır çekimde düşen bir <clears throat> damla bu. O damla Ahmet'in dikkatini çekiyor. Kalkıyor yerinden. Damlanın düştüğü yere bakıyor ki kayanın üstüne düşüyor. O damla oradan düşe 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 o kayayı oymuş abi. Diyor ki ya benim kafam bu kayadan da mı sert arkadaş diyor ya. Orada bizim Ahmet'i çark ediyor şey. Benim kafam bu kayadan sert olmadığına göre ben bu işi yaparım diyor. Ve tekrar dönüyor. Diyor ki hocam geldim, ben bu işi yapacağım diyor. Ve öykü de böylece bitiyor. Sen de yapacaksın, merak etme.
Gürgen ağacına çık. Belagam minallahi ve risaleti ve men ya'sillahe ve rasulehu fe inne lehu nâre cehenneme halidine fîhâ.
De kazalardan, belalardan muhafaza eylesin. Amin. Son kez Yüce Rabbimiz bizim şevkimizi hakikaten artırıp Daha güzel bir şekilde Kur'an-ı Kerim'e sarılmayı nasip eylesin.
Amin. Amin.
Ölmüşlerimizin ruhu için, Allah rızası için El Fatiha. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Bismillahirrahmanirrahim. Can. Değil mi Can?
Yok yok, öbür abimiz okusun.
Ha.
İsmet abi.
İsmet abi.
İsmet abi.
Oku İsmet abi oku. Elham oku.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdinas sıratal müstakim. Sıratal lezîne gayril mağdubi aleyhim veleddâllin.
Amin.